Efendim merhabalar. Bugün enteresan bir haberle uyandım. YouTube bana bir e-posta gönderdi ve Türkiye'de kanalımın erişimine engel getirdiğini bana duyurdu. Sadece ben değil, yurt dışından yayın yapan birçok bağımsız gazeteci bu engelle karşı karşıya. Anlaşılan çok korkunç bir otoriterleşme öncesinde saha ve zemin düzenlenmesine gidiliyor. Hem Öcalan süreci, hem anayasa düzenlemeleri ve akabinde yapılacak olan seçimler ve daha fazlası gibi konularda saray çok tedirgin olduğu için muhalif seslerin tamamını susturmak kararı aldılar. Bugün onun için yayının çok ciddi bir kısmını bu kanala, bu kanalın içeriğine, tarihçesine ve geleceğine ayırdım. Bu kanalı ne zaman açtım? Aslında beş altı gün sonra bu kanalın doğum günü, dördüncü yılına girecek ve bu konuşmayı o güne daha farklı bir zeminde hazırlamayı planlıyordum. Yani bu kanal üstüne bir yayın yapacaktım sizlere. Ama YouTube'un bu kararından dolayı kararı birazcık daha öne alma durumunda kaldım. Kanalı açıkçası bu pandeminin zirve yaptığı günlerde açma kararı almıştım. Biraz can sıkıntısından, biraz Türkiye'nin gidişatında konvansiyonel medyanın, merkez medyanın çökmüş olmasından ve yeni yetişecek nesillerin siyaset okumalarını daha doğru bir zeminde yapabilmesini sağlayabilmek için gerçekçi, hiç kimsenin adamı olmadan, hiçbir gruba aidiyeti olmadan sadece ve sadece tüm ideolojik saplantılardan da ayrındırılmış olarak sadece ve sadece siyaset biliminin bana sağladığı altyapıyı kullanarak bazı okumalar yapmaya çalıştım. Bu kolay bir şey değil arkadaşlar. Dört duvar arasında işte on metrekarelik küçük bir odada oturup karşınıza cep telefonunuzu açıp konuşup yüz binlere ulaşmak gerçekten çok kolay bir şey değil. Kolay olan şuydu, rakip olmadığı için, yani konvansiyonel medya olmadığı için YouTube'da çok az sayıda bu eksende yayın yapan ya da yayın yapabilen alternatif olduğu için kanal kendi ivmesini yakaladı ve geniş kitlelere ulaşmaya başladı. İzlenme oranlarının ötesinde siyaset üstünde etkili olmaya başladı. Bunu yakından takip ediyorlar. Öncelikle aleyhimde İletişim Başkanlığı'nda Fahrettin ve çıraklarının montajlama yöntemiyle yaptıkları ve beni hedef gösteren haberleri çıkarttılar. Ama kendi medyaları o kadar okunmuyor, o kadar görünmüyor, o kadar etkisiz, o kadar etkileri paçalardan sızıyor ki rezil bir durumdalar.
Düşünün, İletişim Başkanlığı'nın tüm medya merkezlerine gönderdiği haber metnini takla attırıp değiştirip farklı bir formata sokacak kadar zekaları olmadığı için sadece başlığını değiştirip fotoğrafları kısmen değiştirip haberleştirip beni hedefe koymaya gayret ettiler. Bunların da etkili olmadığını görünce kanala bugün itibariyle bir erişim yasağı getirdiler. Erişim yasağı şu anlama geliyor. Şayet abone olmazsanız kanalı Türkiye'de göremeyeceksiniz. Ama YouTube konumunuzu işte konum ayarlarına gidip ülkeleri seçip oradan Türkiye haricinde herhangi bir ülkeye getirdiğiniz zaman hem kanala hem de arşivine ulaşma imkanına kavuşacak ve eskisi eski günlerde olduğu gibi beni takip etmeye devam edebileceksiniz. Dolayısıyla ben bugüne kadar sizlerden hiçbir şey istemedim. Hatta yayınların sonunda mutat olduğu üzere abone olun demedim, destek olun demedim, katıl butonuna erişin ve bana destek olun demedim. Ama gelinen nokta şu: artık abone olmayanlar Türkiye'den bana ulaşamayacaklar. Dolayısıyla bu kanalın devam edip edemeyeceğine, devam edecekse hangi istikamet ve güçte devam edeceğine sizler karar vereceksiniz. Zira kanala abone olan yüz, yaklaşık yüz elli bin kişiye ulaştık. Bu da inanılmaz bir başarı olduğunu düşünüyorum. Şu anda Türkiye'de yüz elli bin basabilen çok büyük gazete yok. Uyduruk medya tirajları var ama çok büyük medya şeylerinin, işte merkezlerinin ve gazetelerinin ötesinde güçlü bir noktaya geldiğini söyleyebiliriz. Abone olanların düzenli bir şekilde izlemesi, takip etmesi kanalı güçlü kılacaktır. Ben şunu gözlemliyorum. YouTube algoritması, stüdyosu bana kimin beni ne kadar izlediğini gösteriyor. Yani sizi şahıs olarak göstermiyor ama abone olanlar, yaş oranlarına göre, cinsiyetlerine göre, ülkelerine göre, hatta beni hangi cihazlarla takip ettiklerini gösteriyor ki ben ona bakarak bir strateji geliştirebileyim diye. Günlük elli altmış bin izlenme oranlarını yakaladığımız günlerde yüz elli bin abonemiz olmasına rağmen abone olanların izlenme oranlarının bunun üçte birini oluşturduğunu söylemem gerekiyor. Yani şöyle ilginç bir şey var. Aslında yapılan yorumdan çok mutlusunuz. Dönüşümlerde inanılmaz pozitif bir dönüşüm alıyorum. Ama şayet başlığı YouTube formatına göre atmazsam, yani merak uyandırıcı, ilgi çekici, heyecan verici, YouTube sürekli bunu bize tavsiye ediyor. Ben daha akademik bir dili tavsiye, tercih etmeye çalışıyorum.
Ne yayın ne kadar iyi olursa olsun başlığı şayet YouTube formatlarına göre atmazsak abone olanlar bile tıklayıp yeterince izlemiyorlar. Yani bundan sonra başlığa çok fazla bakmadan e, özellikle abone olan kitlelerin yayınları daha ciddi bir şekilde takip etmeleri gerekiyor ki bu yasağa karşı kanalın direncini artırabilelim. Kanal dediğim gibi dört hafta sonra, dört beş gün sonra dört yaşına girecekti ve bu bize şunu gösteriyor. Sadece bana yönelik değil, bağımsız gazetecilerin tamamına yönelik bir engelleme kampanyası başlatmışlar ve YouTube buna boyun eğmiş. Zira biliyorsunuz YouTube Türkiye'den çok ciddi miktarda reklam alarak para kazanıyor. Onların yargı kararlarını uygulamazlarsa senelerce YouTube'u tüm ülkede erişime kapatabiliyorlar. YouTube buradan dersini aldığı için saray yargısının aldığı kararlara bir şekilde uymak zorunda kalıyor. Özetle geldiğimiz nokta şudur. Milyarlarca dolar dökerek satın aldıkları konvansiyonel medya artık iş yapmıyor ya da çok dar alanda iş yapabiliyor. Kırsalda, A K P'nin oy oranına baktığınız zaman bir İç Anadolu Partisi'ne dönüştü. Doğu Karadeniz ve İç Anadolu Partisi İç Anadolu'nun dışına çıkamıyorlar. Onun için konvansiyonel medya, yani milyarlarca dolar yatırarak satın aldıkları medyayla geniş kitlelere ulaşamadıkları için ve oy oranları sürekli düştüğü için, toplumsal meşruiyetleri gerilediği için, dahasını söyleyelim, ne yapacaklarını çok fazla bilemedikleri için suçlu olarak bizleri görüyorlar. Yani özgür bir noktadan, bilimsel bir dille, akademik bir dille gündemi yorumlamaya çalışan insanların etkili olmasını bir suç olarak görüyorlar. Bir bu ülkede, yani Türkiye'de Cumhurbaşkanı adayının seçimi kazanma ihtimali en yüksek olan Cumhurbaşkanı adayının hücrelere tıkıldığı ve tıkıldığı hücreden bile kitlelere X hesabıyla ya da farklı enstrümanlarla, afişlerle ulaşılmasına mani olunduğu bir zeminde benim kanalıma bu yapılanları çok fazla görmüyorum. Yani bir de şunu görmemiz gerekiyor. Bu kadar sıkı bir şekilde yasakçılığa ve sansüre başvurdularsa önümüzde korkunç bir otoriterleşme sürecinin olduğunu söyleyebiliriz. Yani ülkeyi bir yere hazırlıyorlar. Buradan şunu da söyleyebiliriz. Net bir şekilde C H P'ye kayyım atanacağını, benim buradan ısrarla haftalardır bunun altını çizdiğimi ve bu kayyım atama hadisesi vuku bulur ve Kılıçdaroğlu'nu partinin başına getirirlerse buradan kolay kolay dönüş olmayacağını ve sonuna kadar Orta Asya tipi bir rejim inşa etmek için ellerinden geleni artlarına koymayacaklarını görebiliriz. Benim Yaptığım çok barışçıl, tansiyonu aşağıya çekebilecek, parlamenter sisteme geçip Erdoğan'a bir cumhurbaşkanlığı verip yürütmeyi muhalefetin kuracağı bir koalisyon ya da C H P'nin tek başına iktidara gelebileceği bir alanda yürütülmesi ve toplumsal barışın, toplumsal huzurun tekrar kazanılması ve Erdoğan ve ailesine de bu yöntemle dokunulmaması önerisinin bile onlar için artık lüks olduğunu ve kendi istikametlerinde belirledikleri otoriterleşmenin sonuna kadar devam ettirileceğini görmemiz gerekiyor. Görmemiz gereken çok daha önemli bir haber var. İsmail Saymaz Kılıçdaroğlu'na yakın ekiplerle ve kaynaklarıyla görüşmüş. Kılıçdaroğlu şu görüşteymiş: şayet Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir bultan kararı verilir ve eski yönetim davet edilir, Kılıçdaroğlu'na mahkeme kararıyla, saray mahkemesinin kararıyla C H P Genel Başkanlığı verilirse partiyi sahipsiz bırakmamak adına görevine geri dönecekmiş. Bu Türkiye'de işte otoriterleşmenin göbeğinin kesildiğini ve yeni bir yol haritasının Cumhuriyet Halk Partisi yönetimini beklediğini söylememiz gerekiyor. Muhtemelen eski işte mesela S H P gibi, Sosyal Demokrat Halkçı Parti gibi bir partiyi açıp ya da ona benzer bir partiyi alıp şekillendirip yarınlara hazırlanmaktan başka çarelerinin olmadığı bir yere doğru gidiyoruz. Zira Kılıçdaroğlu partinin başına geçerse Cumhurbaşkanlığı seçimlerine kadar kongre yapmaz. O döneme kadar tamamen kendisinin seçtiği steril delegelerle partinin her şeyini değiştirir ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde yapılacak bir kongreyi yüzde yüz kazanacağı, işi riske atmayacağı bir şekillendirmeye gider. Türkiye'yi bekleyen maalesef bu gerçekleri bu kanala yapılanlardan anlayabilirsiniz. Biz gücümüz yettiği ölçüde, sizlere ulaşabildiğimiz ölçüde yayınlarımıza devam etmeye çalışacağız. Sizler de kanala abone olarak, kanala destek olarak, kanalı takip edip belki de tavsiye ederek bu yayınlara siz de destek olmuş ve bu dönemde alternatif platformlarda ayakta kalmaya çalışan yapılara sahip çıkma fırsatını yakalamış olabilirsiniz. Bakalım önümüzdeki günler ne gösterecek? Önümüzdeki günlerde kanalın yakalayacağı ivmeye göre ben de bazı kararlar alma aşamasına gelebilirim. Hep birlikte bu dönemi önce direnerek aşmaya çalışacağız. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.